Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Havalar hızla ısındı dostlar ve bu havalarda sukulentlerimiz haliyle çok susuyorlar. Bakın altlarından yaprak kurutuyorlar. Fakat havalar ısındı diye sukulentlerimize bol su mu vermeliyiz? Bunu yapmamalıyız dostlar, çünkü havalar çok sıcak. Hele bir de yaşadığınız ilde nem varsa sukulentlerinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden lütfen ve lütfen dikkatli olun. Havalar çok sıcakken, nem varken sukulentlerimizi fazla su vermiyoruz. Fazla su verdiğimizde sukulentlerimizde kayıplar yaşayabiliriz. Çünkü havalar ısındığında bakın artık yapraklar eski dolgunluğunu kaybediyorlar ve dinlenmeye çekiliyorlar. Özellikle Aeonium, Granovia gibi yazın uyuyan türlerdense elinizdeki türler, bunlara ekstra ihtimam göstermek gerekiyor. Ayda bir çok az su veriyoruz. E, tam gölge bir yerde bulunduruyoruz. Onlara güneş göstermiyoruz. Fakat diğer sukulentlerimize de arkadaşlar bulundukları yerde mutlaka esinti almalılar. Topraklarının kuru olduğundan emin olmalıyız. Ee, öğlen sıcaklarında direkt yakıcı güneşten korumamız gerekiyor. Buna ekstra ve ekstra dikkat edin lütfen. Çünkü kış aylarında donlardan çok fazla sukulent kaktüs kaybediyoruz. E, fakat birçok arkadaşımız da yaz aylarında kök çürümesinden e, ve fazla sulamadan kaynaklı birçok sukulentini kaybediyorlar. O yüzden dostlar yapmamız gereken iki sulama arasında, hani havalar çok ısınmadan önce haftada bir suluyorsanız, havalar ısındı, nemler yükseldi, artık on günde bir, on iki günde bir su vermeye çalışın. Ve e, öğle sıcağında direkt güneş görüyorsa balkonunuz, bahçeniz bir tül perdeyle, bir gölgeleme perdesiyle mutlaka kapatmaya çalışın. Çünkü e, tabii ki sukulentler, kaktüsler, tüm bitkilerin büyümesi için güneşe ihtiyaçları var. Fakat çok fazla güneş yakıcıdır. Özellikle bu aylarda hele hele kaktüsler, sukulentler e, yandıkları zaman maalesef ki güneş yanıklarını e, yok etme şansımız yok. Bitkimizin üzerinde sürekli o leke kalacak. E, biz de bitkilerimiz daha güzel görünsün istiyoruz. Lekeli olsun istemiyoruz. O yüzden bitkilerinizi korumayı unutmayın diyorum arkadaşlar. E, bir yapacağınız şey daha söyleyeceğim şimdi size. Evet arkadaşlar, bitki baktığınız yerde bakın şöyle bir e, termometre alabilirsiniz ve bu termometrede hava sıcaklığını, nemini, her şeyini görebilirsiniz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın e, yirmi dört saatte yüzde doksan bir nem varmış. yüzde doksan bir nem demek bitkilerin ölümüne sebep olur demek. O yüzden dolayı da kesinlikle balkonlarınızda, bahçelerinizde bir vantilatör kullanmanızı ben kendi adıma tavsiye edebilirim.
Bundan önceki yıllarda ben Bodrum'da yaşıyordum arkadaşlar ve Yalıkavak gerçekten çok rüzgar alan bir bölgeydi. Orada ben benim nem dağıtmayla ilgili bir problemim yoktu. Fakat şimdi Köyceğiz'e taşındım. Köyceğiz'de nem çok fazla. O yüzden bakın şöyle bir tane devasa bir vantilatör aldım. Öğle sıcaklarında bu vantilatörle seranın içindeki nemi tamamen dağıtmaya çalışıyorum. Vantilatörü açmıyorum arkadaşlar çünkü çalıştığında bildiğiniz uçak motoru gibi çok farklı bir ses çıkarıyor. Ee, sizi sesten dolayı rahatsız etmek istemediğim için sadece şöyle göstermek istedim. Ama tabii ki sizler balkonlarınızda çiçek bakıyorsanız e, küçük bir ev vantilatörü ile de seranın içindeki nemi ya da balkonunuzdaki nemi rahatlıkla dağıtabilirsiniz. Bunu lütfen atlamayın arkadaşlar. Aman dikkat. Çünkü bitki kayıpları yaşıyoruz. Birçok arkadaştan fotoğraflar gelmeye başladı. Instagram'dan, Messenger'dan arkadaşlarımız soruyorlar. Kaktüsüm yandı, sukulentim yandı. Ne yapmalıyım ya da sukulentimde kök çürümeleri başladı. Evet arkadaşlar, halk arasında bilinen bir yanlış vardır. Hava çok sıcak, bitkinin çok fazla suya ihtiyacı var. Bitkime çok fazla su vermeliyim. Tabii ki ihtiyaçları var arkadaşlar ama çok fazla su verdiğinizde bitkinizin kaybı demektir. Bakın dostlar, benim seramın içindeki sukulentlerimin toprağını size göstereyim. Bakın tamamen takır takır kuru. Susuzluktan kaktüsler ve sukulentler hiçbir zaman ölmezler. Bunu unutmayın. Sukulentler ve kaktüsler genel olarak sudan dolayı ölürler. O yüzden benim bütün topraklarım kuru şu anda. Hatta bakın şu aloelerin yaprakları içe doğru katlanmış. Aslında sulama yapmam lazım ama yüzde doksan altı nemde de bunlara su verirsem öldürürüm arkadaşlar. O yüzden dolayı sulama yapamıyorum. Ya da sulama yapacağım zaman vantilatörü açıyorum. Sulamayı yapıyorum. Bir üç dört saat vantilatörü kapatmıyorum. Tamamen çalıştırıyorum. Hem üstlerindeki e, bir, özellikle göbek kısımlarında su kalırsa bu çürümesi demektir. Bakın şöyle göbeklerine bazen su giriyor sulama yaparken, biliyorsunuz alttan sulama imkanımız yok bitkimiz çok olursa. O zaman tamamen göbeklerinden çürümeye başlıyorlar. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Ve sulamayı arkadaşlar ya sabah, sabah ezanından sonra çok erken bir saatte ya da akşam üzeri güneş batmasına yakın çok geç bir saatte yapın. Ee, balkonunuz, bahçeniz rüzgar almıyorsa akşamüstü sulama yapmayın. Çünkü tüm gece bitkinin kökleri, e, kök boğazı nemli kalacağından dolayı mantara davetiye çıkarmış olursunuz. Ee, eğer ki dediğim gibi rüzgar almıyorsa sabah çok erken saatte sulama yapın. Ama balkonunuzun rüzgarı güzelse akşam üzeri de sulama yapabilirsiniz. Ben genellikle akşam üzeri sulama yapıyorum. Çünkü akşam üzeri ikindiden sonra birazcık rüzgar başlıyor. Ee, genelde sabahları daha durgun oluyor burası. Hepimizin evleri, konumları, şehirleri farklı olduğu için ona göre sulama e, ya da bakımlarda küçük küçük değişiklikler olabilir. Aynı bakımı uygulamıyor olabiliriz. Fakat hepimiz sonuçta sukulent yetiştiriyoruz, kaktüs yetiştiriyoruz.
Ee, bu özellikle arkadaşlar havaların ısınmasıyla beraber özellikle mantar, bit, e, külleme hastalıkları bu dönemde ortaya çıkıyor. E, on beş günde bir periyodik olarak ilaçlama yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunları unutursanız bitkilerinizi de ciddi kayıplar yaşayabilirsiniz. Yaz dönemi aslında havalar çok güzel, çok da güzel ısındı, sıcak, e, sebzelerimiz dökmeye başladı, bitkilerimiz gelişmeye başlamıştı. Şu an farkındaysanız bakın hepimizin sukulentlerinde bir durgunluk başladı ve eski e, canlı böyle dolgun yapraklı değiller artık. Biraz daha e, yumuşak yaprakları. Çünkü onlar da kendilerini korumaya aldılar. Havaların ısınmasıyla beraber bütün bitkiler dururlar arkadaşlar. Yazın çok sıcaklarda ve kışın çok soğuklarda bitkiler büyümüyorlar. E, kışın sadece aeonium, e, sonra granovia gibi yazın uyuyan bitkiler gelişmeye devam ediyor. Diğer sukulentlerimiz çok soğuklarda ve çok sıcaklarda kendilerini böyle bir dinlenme dönemine alıyorlar. Ben de size bugün bu konudan bahsetmek istedim. Çünkü henüz sukulent kaktüs bakımına yeni başlayan birçok arkadaşımız var. Onların bitkilerini kaybetmesini istemiyorum. Arkadaşlar bu kanalımız da bebek kanalımız biliyorsunuz. Kanalıma hala abone olmadan izleyen çok fazla arkadaşım var. Arkadaşlar şu an dört bin saati doldurmaya uğraşıyoruz ve bin aboneyi doldurmaya uğraşıyoruz. Hepinizden rica ediyorum dostlar. Kanalıma abone olursanız, videolara da yorum beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Çok fazla emek isteyen bir iş. Zaten benim satıştan dolayı çok fazla vaktim yok. Ama yine de sizler için her gün video paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Küçük de bir yorum bırakırsanız inanın çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.